Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanala yükleyeceğim ilk video olacak. O yüzden bu video içerisinde ben kimim, bu kanalı neden açtım, burada neler yapacağız bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle beni tanımayanlar için ben Sena Nur, bilgisayar mühendisliği mezunuyum ve 2020 KPSS'ye hazırlandım bu sene. İstediğim sonucu da çok şükür elde ettim. Alanımda 35. oldum ve şu anda atamaları bekliyorum. Ben bu sınava hazırlanış sürecimde Senayla kanalımdan, yani bir başka YouTube kanalım var. İsmi de Senayla sadece. O kanaldan videolar paylaşıyordum zaten. Paylaştığım videoların içerisinde de kendi sınavımı atlattıktan sonra matematik problemi olan arkadaşlar da en azından birkaç tane matematik yapsınlar diye birkaç video paylaşmıştım. Konu anlatım videosu. O videoların altına keşke bütün konuları anlatsan diye çok fazla istek geldiği için ben de böyle bir ihtiyacın çok fazla olduğunu gerçekten fark ettiğim için böyle bir ayrıca kanal açma ihtiyacı hissettim. Matematik videolarını neden buradan devam ettiriyorum? Niye paylaşımlarımı oradan devam etmiyorum? Çünkü o kanalda ben KPSS'ye yönelik birçok şey anlattığım videolar paylaşıyorum ve böyle her şey bir arada karmaşık bir halde olsun istemiyorum. Matematikle ilgilenecek arkadaşlar ayrıca derli toplu bir yerde videoları bulsunlar istiyorum. Matematik ihtiyacı olmayanlar yine KPSS ile ilgili ya da benim bu atanma sürecimle ilgili falan filan benim yani diğer paylaşımlarımı oradan takip edebilsinler istedim. O yüzden ayrı bir kanal açtım. Şimdi bu kanalda neler yapacağız bunlardan bahsedelim. Ben önce bir kahvemden bir yudum alayım. Şöyle, bu süreçte dediğim gibi bana Instagram hesabımdan da çok fazla mesaj geldi. Bu arada beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz sorularınız olursa hesabımın ismi KPSS Senayla. Oradan takip edip istediğiniz soruları yine bana yöneltebilirsiniz. Matematik anlamında da çözemediğiniz soruları mutlaka bana oradan gönderin. Eğer çözebilirsem elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım oradan da. Oradan bana gelen mesajlar doğrultusunda herkesin matematikte çok ciddi bir sıkıntısı olduğunu gördüm. Aslında bunu zaten biliyoruz. Özellikle sınavların sonucunda hangi dersten ortalama kaç net yapıldığı açıklanıyor ve hangi sınav olursa olsun, bu KPSS'de olsa, TYT bilmem ayt, LGS'ler falan filan artık hangi sınava girerseniz girin matematik ortalamasının düşük olduğunu görüyoruz. Yani genel olarak bir matematik problemimiz var. Bunun sebebinin maalesef ben sistemden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu matematik probleminin de tamamen temelden başlanıp da bir şeyler üzerine konularak yapılmaya çalışılmadığı için, sürekli olmayan temelin üstüne bir şeyler daha ilave edilmeye çalışıldığı için giderilemediğini düşünüyorum bu sorunun. Daha önceden ben kendi üniversite hayatımda da üniversite sonrasında da özel dersler de verdim zaten matematikte. O yüzden böyle bir tecrübem de var. Yani ben profesyonel değilim tabii ki ama kendim bildiğim gibi, kendim dilim döndüğünce benim anlattığımdan anlayacaklar için faydalı olabileceğim 3-5 insan bile olursa benim için mutluluk verici bir şey bu. Ve gerçekten özellikle matematikte böyle bir faydam dokunsun çok istiyorum. O yüzden böyle bir kanal açayım. Hiçbir şey bilmeyen, ben matematikte hiçbir şey yapamıyorum diyen arkadaşlara birazcık faydalı olmak istiyorum. Çünkü öncelikle bu videoyu izleyen arkadaşlar ve matematiğe çalışmaya niyet eden arkadaşlara Şunu söyleyeyim. Beni daha önceki videolarımdan izleyenler zaten bilirler bu fikrimi ama matematik böyle üstün zekalıların yapıp kafası daha az çalışanların yapamayacağı falan, böyle sayısal zekalı olmayanlar matematik yapamaz gibi böyle saçma sapan tabuların ifade ettiği gibi bir şey değil. Öyle olduğunu ben hiçbir şekilde düşünmüyorum. Hiçbir şeyin öyle olduğunu düşünmüyorum. Orası ayrı. Evet, bazı insanlar daha pratik zekalı oluyor. Daha hızlı işlem yapabiliyor. Kafadan işlem yapabiliyor. Daha ileriki problemleri daha kolay bir şekilde çözebiliyor. Bu ayrı bir şey. Ama bir insan toplama işlemi yapamaz, çarpma işlemi yapamaz, bunun sözel zekası var gibi kategorize etmek çok başka bir şey. Böyle yaparak insanların bunu yapamayacaklarına inancını arttırdıklarını düşünüyorum. Yani ben bunu yapamam. Zaten soruya bakarken ben bunu çözemem, ben matematik yapamıyorum diye bakınca oradan bir hayır beklenemez. Yapamaz zaten öyle düşünen bir insan. Bu çok yanlış bir bakış açısı. Kesinlikle böyle düşünmeyin. Yani nasıl ki başka şeylere kafan yatıyorsa buna da yatar. Nasıl ki sen sözel derslerini yapabiliyorsan bunu da yapabilirsin. Ya da sen bir sayısalcısın ama matematikte problem yaşıyorsan demek ki senin matematik temelinde bir sıkıntı vardı. Süreçte yani yolda bir yanlışlık vardı, sende değil. Biz yolu düzelteceğiz burada. Benim hedefim bu. Şimdi videoların içeriği de en temelden olacak dediğim gibi. En temel benim gördüğüm kaynaklar içerisinde Antrenmanlarla Matematik kitabı benim tarzıma ve düşünce yapıma çok uygun olduğu için gidişat olarak da en temelden sıfırdan başlayıp ilerleyen bir kaynak. O yüzden eğer imkanınız varsa Antrenmanlarla Matematik kitabını almanızı ve oradan benimle birlikte ilerlemenizi tavsiye ederim. Ama imkanınız yoksa ben zaten buradan elimden geldiğince açıklayıcı olmaya çalışacağım. Yine anlamadığınız şeyler olursa yorumlarda da belirtebilirsiniz. Instagram'dan bana da iletebilirsiniz. Videoları da elimden geldiğince sık sık atmaya çalışacağım. Sizler eğer anlamadığınız bir konu olursa tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Anlattığım konuyu anlamadan bir sonrakine geçmeyi lütfen denemeyin. Çünkü zaten bu videoları atma amacımız bu. Tamamen adım adım tamamlaya tamamlaya ilerlemek. Hiçbir şeyi zaman kaybı olarak düşünmeyin. Sizin burada matematik öğrenmeniz ileriki hayatınızı tamamen değiştirecek bir şey olacak. Buna inanın. Bu sizi markette para üstüne alacağınız zaman bile bir etkisi olacak. İnanın bana. 2 gün sonra çoluğunuz çocuğunuz olduğunda onlara yardımcı olma konusunda da faydası olacak. Her konuda matematik hayatımızın içerisinde ve sizin burada kazanacağınız özgüven sadece sınavlarda değil hayatınızdaki duruşunuzu bile etkileyecek diye düşünüyorum. Ben ilk videomda toplama, çıkarma, çarpma, bölme kadar en temelden başlayacağım ve adım adım ilerleyeceğim. Buralarda herhangi bir sıkıntısı olmayanlar isterlerse sadece hızlandırıp izleyebilirler. İsterseniz ben bunları zaten çok iyi biliyorum diyorsanız atlarsınız. Ama eğer benim anlattığım kısımlarda bilmediğiniz yerler olursa, oluyorsa ve varsa ve siz onları atlıyorsanız bunlar ileride size sorun olarak döner, inanın bana. O yüzden eksiksiz gitmeye gayret edin lütfen. Eğer başarılı bir sonuç istiyorsak. Bunun dışında matematikte çarpım tablosu gerçekten çok önemli. Hep çarpım tablosunu ezberleyin, çarpım tablosunu ezberleyin derlerdi ama bunu bir böyle zorunluluk gibi yaptıkları için bunun öneminin farkına varmadığımız için bize çok sıkıntılı geliyordu. Halbuki hiç de zor da bir şey değil. Çarpım tablosunu mümkün olduğunca ezberlerseniz işlem yaparken işlem sırasında size çok büyük bir hız kazandıracak. O yüzden çarpım tablosunu ezberlemenizi tavsiye ediyorum. Diğer bir tavsiyem, hangi konu olursa olsun mutlaka yaptığınız şeyi defalarca tekrarlayın. Yani o konuda pratiklik kazanmanız lazım. Sen eğer üslü sayıları öğreniyorsan burada beni dinlerken veya benim çözdüğüm soru üzerindeki her şeyi çok güzel anlayabilirsin. Ama esas senin yapman gereken şey benim o çözdüğüm soruyu ben videoyu bitirdikten sonra kapatacaksın. Tamamen görmediğim bir yerde sen sıfırdan ne yapmıştık, ben burada şimdi ne yapıyordum diye Tekrar çözmeye çalışacaksın. Çözemediğin yerde döneceksin. Benim yaptığıma tekrar bakacaksın. Tekrar onu kapatıp tekrar çözeceksin. Yani kendi kendine bunu yapabilir hale geleceksin. Sonra bu soruyu anladın. Bunun üstüne bir sürü çeşit soru var. Bunlara bol bol soru çözeceksin. Matematikte ne kadar çok test çözersen, soru çözersen o kadar çok ileri gideceksin. Bunu unutma. O yüzden ilk başlarda evet zor gelebilir. Çünkü tecrübe etmediğin bir şeyi, yeni öğrendiğin bir şey üzerine pratiklik kazanmaya çalışıyorsun. Evet, orada biraz daha yavaş ilerler, daha zor soru çözersin falan ama resmen beyninizin içeride, kafanızın içinde böyle çalıştığını hissetmeniz gerekiyor. Bunu dediğimi hissedeceksiniz soruları çözerken. Beyninin çalıştığını hissedeceksin ve artık o sorular senin için kolay gelmeye başlayacak. Ne kadar soru çözebilirseniz o kadar kâr sizin için. Bunu da asla unutmayın. Bol bol soru çözmeye çalışın. Bir de son olarak şunu söylemek istiyorum. Neye çalışırsanız çalışın. Belli bir disiplininiz olmak zorunda. Yani avare avare hiçbir şey halledemezsiniz. Orada bir başarı elde edemezsiniz. Disiplinli, düzenli, ciddiye alarak, mızmızlanmayarak, hayıflanmayarak güzel bir şey yapıyorsun. Sen şu anda bir şey öğreniyorsun. Bundan daha güzel bir şey olamaz. Gerçekten öğrenmenin verdiği mutluluk başka hiçbir şeyin verebileceği bir şey değil. Sen bir şey öğreniyorsun. O yüzden ahvah ederek, sancı çekerek falan yapma bunu. Mutlu olarak, keyif alarak yap. Olumlu yanlarına odaklan ve elinden gelen çabayı sarf et. Başaramayacağına asla inanmıyorum. Mutlaka başaracaksın. Bu konuda da dediğim gibi ben elimden gelen çabayı burada senin için sarf edeceğim. Yanındayım yani. Unutma bunu da. Diyeyim ve artık bu videoda söyleyeceklerim bu kadar diyeyim. Bundan sonraki videolarımız konu anlatım videoları olacak. Bu ilk videoda en azından beni bir anlayın, zihniyetimi bir anlayın, neler yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunları da sizinle bir paylaşayım istedim. Bundan sonraki videom ilk konumuz olacak. O videoda görüşmek üzere diyeyim. Hepinize zihin açıklığı diliyorum. O videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Eğer videoyu da sevdiyseniz ve devam edecek videoları merak ediyorsanız lütfen öncelikle bu videoyu beğenin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de abone olduktan sonra gelen videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, yani aşağıdaki çana basmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.